Arapça ilimlerle, tefsirle, hadisle, akaidle, fikriyle, tasavvufla, Arapça ile doldur ya Rabbi. Bunun emsali çok daha medreseler yap bize ya Rabbi. Çok daha külliyeler yap bize ya Rabbi. <laughs> Bu millet âli himmettir ya Rabbi. <laughs> Bunlara nasip et ya Rabbi. <laughs> Bu iyiliği yaptır onlara ya Rabbi. Ahirette yavan gitmeyelim ya Rabbi. Harçlıksız gitmeyelim ya Rabbi. Hazırlıksız gittir bizi ya Rabbi ahirete. Dualarımızı kabul eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Analarımız, babalarımızı affetti bizden razı eyle. Tüm ehli hukuku bizden razı eyle. Talebelerimize, onlar medrese yapanlara ve onların hocalarına iyi niyet, keskin zeka, ulûm-i nâfi'a, âmâl-i sâlihe, ahlak-ı hamide, ihlas-ı kesir ve okumakta ve okutmakta heves bakımından ve kudret bakımından ziyadelik ve rizaullah'ta terekkiyat ihsan eyle.